Hoş geldiniz Elif'in hayatına ve mutfağına. Bugün şeftali reçeli yapıyoruz. İçine de bir tane erik attım ki renk versin diye. Şöyle göstereyim. Şimdi burada ortalama üç tane şeftali var. Üstüne de bir su bardağı ama iki yüz milimlik olan su bardaklarında şekerle ısladım bir gece önceden. Şöyle göstereyim. Kendi kendine sulanmış. Bakın. Şimdiden bile kıvam aldım diyor. Şimdi birazdan kaynayacak. Köpüğünü alacağım. Ondan sonra kaynamaya devam edecek. Çok aşırı kaynatmayacağız. Şöyle hafiften ölsün yeterli şeyler. İçindeki şeftaliler. Hem canlı diri diri durur. Gördüğünüz gibi şeftali reçelim gayet güzel oldu. Şöyle kıvamına bakın diye göstereyim. Bakın rengi de çok güzel, parlak. Hiç çabuk oldu diye şey yapmayın. Çok az olduğu için ben bunu bir on dakika kaynattım. Çok olduğunda dediğim gibi kırk dakika ideal. Ama şöyle size ben bir de şöyle şey göstereyim. Bakın şu renge bir bakın. Şimdi ben size kavanozda da göstereceğim. Rengini görüyorsunuz. Böyle şıkırdamadığı zaman zaten şekerin o zaman olmuş demek oluyor. Dediğim gibi öyle çok aşırı almayın köpüğünü. Bakın göstereyim. Şöyle aldım. O üstündeki o sarı olan, yani toplanan köpüğünü alın. Ortaya doğru toplanan köpüğünü alın. Böyle cam gibi şeyiniz olur. Şeftali reçeliniz olur. Gördüğünüz gibi bir tane eriğin verdiği renge bakın. Şimdi bunları sıcak sıcak şişeleyeceğim. Sonra da kış boyu Allah nasip ederse yiyeceğiz. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atıp destek olursanız çok sevinirim. Abone olmak ücretsiz. Afiyet olsun.